Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese selam ve saygılarla. Ee, bugün konumuz motorlu sırt tırpanı. Bugün merada da değiliz, köyde de değiliz, evimizdeyiz. Sipariş vermiştik üç gün öncesinde. Kargomuz yeni geldi. Ee, açılımını beraber sizlerle yapacağım. Sadece bunun açılımı biraz zoruydu, onu açtım. Burada kolu var arkadaşlar. Mikawa'nın ürünü. E, motor gücü üç H P elli üç nokta iki silindir hacminde. Şu kolu arkadaşlar. Fiyatı on bin lira. Ee, Trendyol'da ya da diğer sitelerde iki bin liraya, üç bin liraya da var bu ürünlerden. Yani aynı özellikle değil tabii ki, güç seviyesi daha düşük olan. Ama biz e, kalitelisini alalım dedik. Bunda da galiba ateşleme şeyi. Ee, daha kalitelisini alalım dedik. Onun için bunu tercih ettik. Mikawa. Japon malı, kaliteli. En azından bir iş yaparken zorlamamak. İşimizi kolaylaştırmak için zaten bir ürünü aldığımız için sonrasında da zorlanmayalım. Aldığımız üründen de verim almak için e, bu ürünü aldık. İnşallah pişman olmayız. Şuna bakayım. Yani çok da aslında motorlu tırpan hakkında bilgim yok. İnternet üzerinden bakıp ya da içinde kılavuz varsa o şekil kurulumunu yapacağım. Yapamazsam da işin ehli olan birisine yaptıracağım. Çok da makineyi zorlamaya gerek yok. Ee, yani ot biçiminde çok önemli bir araç arkadaşlar. Önceden tırpan kullanılıyordu. Geçen yıl benim babam da kullandı. İnsanı yoruyor. Yani teknolojiden faydalanmak gerekiyor. İşimizi kolaylaştırmak gerekiyor. Yani her yıl aynı usulle, aynı sistemle devam etmeyeceğiz. Her şeyde bir yenilik şart. Biz de ufak tefek yenilikler yapıyoruz. Tırpanı bırakıyoruz. Çünkü motor biçerinin ya da tırtırının giremeyeceği alanlar var. Dağlık bölgeler. O bölgelerde tırpan bizi yoruyor. Onun için bunu kullanacağız bu yıl. İnşallah verim alırız. Ee, şu an bahar olduğu için sadece kurulumu yapacağız. Ee, denemesini daha sonra sizlerle paylaşacağım. Bir yirmi gün sonrasında ya da iki hafta sonrasında sizlerle paylaşacağız. Burada da sırtlığıyla motoru içinde olması lazım. Ama güzel bir şeye benziyor. Şunları şöyle koyalım.
Bu yine aparatlar arkadaşlar. Malzemeleri, alyansları. Şöyle koyalım. Bu neyi? Ha, bu da bıçağı. Başka içinde ne var? Oh, işte. Kamerayı şimdilik bırakacağım bunu. İki elle çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Ürüne zarar vermememiz lazım. Arkadaşlar çıkarttım. Ee, çantası da güzel, kaliteli duruyor. Şöyle T J elli üç E. Çantası da kaliteli bir şeye benziyor. Ağırlığı on bir kilo ya da on iki kilo gibi bir şeydi. on iki kilo olması lazım. Özelliklerine bakarken o şekilde sipariş verdim. Öyle. Çantası sağlam. Ama şuralara bir güçlendirme yapabiliriz yırtılmasın diye ayrıyeten. Çünkü on iki kilo sırtta çantaya çok dayandıracağını düşünmüyorum. Burada ne var? Misina ipliği galiba. Evet. kırk üç metreymiş. Büyük ihtimalle bir sezonda yeter galiba. Tam bilmiyorum. Kullanmadığımız için göreceğiz bize ne kadar süre yetiyor. Ona göre olmazsa sonrasında da siparişini vereceğiz. Bu da yine onun başlığı. İpini de belli bir ölçüde ona göre kesip koyuyoruz. İçinde hatta bir tane ipi var. Evet. Aa, bakalım burada ne var? Hı, kullanma kılavuzu da var. Garantisi de var. T J elli üç E B P iki yüz altmış. Kurulum da burada anlatıyor. Biz ona göre dizmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? E, sipariş verirken ürünlerin e, teknik özelliklerini araştırdım ve aynı zamanda bu teknik özelliklerine karşı fiyat uygunluğunu da araştırdım. Bana en uygun olan bu ürün geldi. Diğer farklı farklı markalar da var idi. İnternet üzerinde iyi yorumlar da vardı. Bunu almayı düşündüm.
Dediğim gibi daha düşük fiyatları vardı. Biraz daha yüksek fiyatları vardı. Ama bunun işimi görebileceğini düşündüm. Ama bundan aşağıki fiyatlarda ya da performansı düşük olan ürünler alsaydım e, verim düşüklüğü yaşayacaktım. Gerek yok, hani bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira fazla verelim. Sorun yaşamayalım, işimizi görelim diye. Bu ürünü sipariş verdik. Bir on beş gün sonra ya da yirmi gün sonrasında bu ürünü kullanırken de sizinle e, yine bir e, bu ürünün performansını paylaşacağım. Göreceksiniz orada bu üründen verim alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Orada da aynı şekilde paylaşımını yapacağım arkadaşlar. Ona göre siz de e, siparişinizi verirsiniz. En azından yanılma bir payınız olmaz. Yanılmayı ben eğer yanılırsam siz yanılmayın. Eğer memnun kalırsam siz de sipariş verirsiniz. Ona göre işinizi görürsünüz ve mağdur olmazsınız.